Helal etme sorunu.
Kaynana, şu gelin seni sevmiyor, haberin olsun.
Erik dalı
Dur dur, başka bir şarkı çal. Neşem yerine gelsin, çok stresliyim ben.
Ne çalayım?
Naciye sallan gel. Al, dur, bu tipinle değil.
Nasıl olacak?
Böyle.
Naciye sallan gel. Naciye dolan gel. Çantan kolunda.
Kız, çantam nerede?
Her gün bize gel.
Gel.
Altın bana. Naciye sallan altın.
Ay, neşem yerine geldi. Çalgı mı?
Gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın
Aman kızım da bir evlenemedi, gidemedi vallahi. Evde kala kaldı kızım. He, açık şöyle düğününde oynayamadım. Bari burada oynayayım.
Are you ready?
لا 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 لا.
معدية. سلمش عليا.
لا.
عيني في عينيه.
لا لا.
وعينيها في عينيا.
لا.
عيني في عينيه.
لا لا.
وعينيها في عينيا. ينفع كده؟ طب يرضيكوا كده؟ طب ينفع كده؟ طب يرضيكوا كده؟
لا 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 لا.
طب ازاي؟
لا لا.
وانا ركبت زي.
لا.
تلبس زي.
لا لا.
وانا ركبت زي.
Sonunda ben de tatile geldim. Yemin ediyorum bütün sülaleme hava atacağım. Kurban olurum vallahi, ne kadar güzel yaratmış çiçekleri. Bak hele, aynı benim ruhum gibi. Ay bu da benim kaynanam. Ruhu ölmüş. <laughs> Tatil sizin neyinize? Köy dururken güneşleneceklermiş. Köydeki evin üstündeki çatıya çık, aha orada güneşlen. Hiç kimse beni tutmasın vallahi, tatil yapacağım. Naciye nereye gidiyor, nereye nereye? Osman hadi yürü, aşağı iniyor, aşağı iniyor. Bana çay getir hadi. Açık büfede kendin artık yemeğini alacaksın. Hiç uğraşamam vallahi. Yeter. Kız ben niye kendim alayım? Kız sen alsana çayı. Yemeğini, çorbanı, çayını hepsini kendin alacaksın. Açık büfede hepsini kendin alacaksın. Ben artık yokum. Tatildeyim. Hepsini kendin al. Kız uçtu. Vallahi uçtu bu. Yeter artık, saçımı süpürge yaptın. Hadi görüşürüz. İyi git git, ben de Rus karılara bakarım.
Hadi anne, görüşürüz. Hop hop, o ne öyle? Her yerin açık, şuna bak hele. Sen böyle mi dışarıya çıkacaksın? Ha, ben de seni yolluyorum. Ne diyorsun sen ya? Kafayı mı yedin ya? Çabuk üstünü falan değiştir. Üstümü mü değiştireyim? <laughs> Böyle sen dışarı çıkamam. Ay sen kim oluyorsun ya? Konuşuyorsun orada. İzin vermiyorum, bitti. İzin vermiyorum. Ay sen izin vermiyorsun diye ben şu anda dışarıya çıkmayacağım. <laughs> Böyle Ahmet sus. Çık. Oran açık, buran açık. Kızın neresi açık? Ben hiçbir yer açık görmüyorum vallahi. Kızda hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey de giymedi. Şurası burası da açık değil. Anne görmüyor musun? Her yer açık, şuna bak. Sen de iyice pop poplandır iyice. Götün kalktı. Sakalın var diye evin cumhurbaşkanı sanma kendini. Hadi kızım, hadi güle güle. Tamam la. Bir şey demiyorum la. Sus.
Haydi.
Kız vallahi artık Dubai'lardayım. Şöyle fotoğrafımı çek, şöyle pozumu al. Bir de şöyle al pozumu. Maşallahım var. Artık sesim gelmiyor. Kaynanamın sesi gelmiyor. Osman'ın sesi gelmiyor. Göklerdeyim. Çatı çatı çatlatacağım. Şunları hepsini Facebook'a koyayım da bütün sülalem beni kıskansın. Hiçbiri beni çekemiyor. Ne zaman güzel bir şey yaptığımda altına yorum yazarlar. Görgüsüz diye, kurban olsun bak. Çek şöyle.
Hiç öpmeyeyim canım. Yılan sevmiyorum.
Şöyle çatlatacağım hepsini. Artık Osman'ın sesi de gelmiyor. Duymuyorum. <laughs> Hele ki kaynanam kokmuş kaynanam. Ne yaparsam ona yaranamıyorum. Bana kurban olsun. Kız benim güzel pozumu aldım. Şöyle oturayım dur. Şöyle Facebook'a atayım. Osman'ın sülalesini kıskandırayım kocamın. Camış hiçbiri beni beğenmiyor. Çekemiyorlar beni.
Zirvedeyim. Sesin duyulmuyor.
Kızım hadi kalk. Sahur oldu hadi.
Tamam sen git.
Hadi kalk kız.
Tamam kalkacağım.
Kız evlenme çağına geldin daha halen kalkmayı öğrenemedin. Hadi kalk, sahur zamanı. Hadi oğlum kalk. Hadi annen senin götünü yesin. Hadi kalk. Biriniz de hemen kalksa. Ana herif kalksana, kalk kalk. Sahur bitti, sahur sahur. Sen halen götünü yan çevir yat. Çocuklar uyandınız mı? Ay uyuyakalmışım. Benimki de can. Sahur hazırla, iftar hazırla.
Karı kalk da bir sürme peyniri getir. Al. Şu çayımı da doldur hadi. Al. Anne bana da çay koy. Ver. Anne anca bunları mı hazırladın ya? Anne dur, oturmadan bir bardak su ver. Oturmadan salam da getirsene. Ay yeter vallahi, ben de aç karnımı doyuracağım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ah benim şu kara kaderim yok mu? Ben bu dünyaya hizmetçi olarak gelmişim. Çocukları büyüt, kocana bak, evi yıka, çamaşırları as, kirlileri as. Hiç kıymetim bilinmiyor. Hiç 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 hiç. Kocam da benim bir kıymetimi bilmez kocam. Kocam benim bir kıymetimi bilmez. Anca bak... Kocam işte yıkayacağım da, çamaşırları da asacağım. Kocam benim yani evimin direği. Kocama bakmayacağım ben kime bakacağım? Kurban ol. Ama kurban olurum ben sana. Senin çamaşırlarını ben asmaz mıyım? Sana ben akşam yemekleri hazırlamaz mıyım? Bu yaştan sonra bir çocuk daha mı yapsam, ne yapsam? Tabii ki çamaşırlarını yıkayacağım, yemeğini yapacağım. Yani hiç lafını da etmem. Ay şunları atayım da hemen yeni altın alayım. <laughs> Ne örüyorsun kız? Ben Ramazan. Odamı yeniledim ve son halini görünce şok oldum. Hemen başlayalım. Eski parkeyi şöyle bir yeniledim he. Dolabım bak hele ışıklı mışıklı. Aba çok güzel kız. Elimde de şöyle çöplü içecek var. <laughs> Bu yaşta. Şöyle dolapların içini şöyle güzelce bir süpürdüm. Süsleri de şöyle bir başka renge bir boyadım. Valla çok güzel oldu ha. Ama şuna bak hele. Ondan sonra odama bir girdim baktım Allah'ım ben neye başladım. Şu etrafa bak hele her şey her yerde vallahi. Kazakları, kocukları hepsini şöyle güzelce bir asıverdim. Şöyle çok güzel oldu. Ondan sonra takıları, incikleri, boncukları hepsini şöyle koydum, dizdim. Pantolonları koydum, kocukları koydum derken depresyona girdim. Ama uzun sürmedi. <laughs> Şuna bak hele. <laughs> Evet katılıyorum, deliyim. <laughs> Neyse hemen Naciye'nin şöyle altınlarını dizdim koydum. Şu altınlara bak hele ne kadar güzel. Ama her yer şey topladım ettim neyi süpürdüm. 5 tane çorba, çorba diyorum bu aman şey çıktı torba.